Meral Başkan burada Cumhuriyet Halk Partisinin sosyal demokrat belediyecilik anlayışıyla sağ elin verdiğini sol el görmeyecek mantığıyla hareket edecek. Meral Başkanım burayı şeffaf yönetecek, hesap verebilir bir şekilde yönetecek ve asla ve asla hesap veremeyeceği hiçbir şey yapmayacak. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyecilik, sosyal belediyecilik anlayışında şeffaflık, hesap verebilirlik çok değerli. Hatırlayın, Mansur Yavaş seçilir seçilmez ihaleleri canlı yayınlamaya başlamıştı. Ama o boru ihalesini yanlış hatırlamıyorsam üç yüz altmış üç bin kişi canlı izlemişti. Çünkü mesela Ankara'da otuz binden fazla emekliye her ay düzenli ödenek yolluyor Mansur Başkan. Ayrıca da aylık doğalgaz ve her ay bir kilo et imkanı sağlıyor. Bunlara ek, o ödeneklere ek olarak. Dolayısıyla bugün emeklilerimizin ne durumda olduğunu hepimiz biliyoruz. Ama dedik ki en düşük emekli maaşı en azından bir asgari ücret olsun. Bunun için de emeklilerimiz adına mücadele ediyoruz. Umarız bunu da bir gün hayata geçirttireceğiz. Çiftçilik ve hayvancılıkla geçimini sağlayabilmek artık büyük bir zorda. İşte o yüzden Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını daha fazla seçim bölgesine dikeceğiz. İşte o yüzden bu yerel seçimler ülkemizin de kaderinin değiştiği bir sürecin önemli bir evresini oluşturacak. İşte o yüzden bu dönemde özellikle ayrımcılığın arttığı, benden olan olmayan anlayışının yaygınlaştırılmaya çalışıldığı bu dönemde biz ben sen demeden herkesi kucaklayanlar olacağız. Biz siyasetin birleştirici ve iyileştirici gücüne inananlarız. Siyasetin ayrıştırıcı halini reddedenleriz. İşte bu noktada kadın adaylarımızı özel olarak destekliyoruz. Çünkü biliyoruz ki kadın birleştiricidir. Çünkü biliyoruz ki kadın üretkendir. Çünkü biliyoruz ki kadın dayanışmacıdır. Çünkü biliyoruz ki ortada bir sorun varsa kadın uzlaşmacıdır. O sorunu çözendir. Kararlılıkla mücadele ettiğimizde sadece Bahadın'ımıza değil, sadece Sorgun'umuza değil,
Allah mahcup etmesin.